Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber buzlukta mısır nasıl saklanır onu yapalım. Bu hafta pazara gelen mısırları gerçekten çok beğendim. Aldım, lezzetli ve gayet güzel gözüküyordu. Aldım, şöyle bir ayıkladım arkadaşlar. Ayıkladıktan sonra güzelce yıkadım. Mısırlar bayağı büyüktü, o yüzden ikiye bölüp düdüklüme attım. Düdüklüm benim biraz küçük. Hepsi sığmayacaktı. O yüzden bir kıçını aldım. Üzerine suyunu dökelim. Düdüklümüzün ağzını kapatıp bir yarım saat kadar kaynatalım. Mısırlar pişti arkadaşlar. Şimdi soğumaya alacağım. Soğuması için başka bir kaba alıyorum. Mısırlar soğudu arkadaşlar. Ben çatal yardımıyla bu şekilde çıkartıyorum. Arkadaşlar mısırı çiğken e, koçanından ayıklayıp öyle de kaynatabilirsiniz, bu size zor gelirse. Ama o zaman tadı olmuyor. Yani bütün tadı suya mı geçiyor artık, e, yani çok fazla tadı olmuyor. Böylesi daha lezzetli. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim ama zor gelirse diğer türlü de yapabilirsiniz. Hani çiğken elinizle ayıklayıp e, direkt öyle de kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Buzluğa attığım mısırları genelde işte pizza yaptığım zaman pizzanın üstüne veya hani salata yaptığım zaman salataların içine kullanıyorum. Veya bazen hani çocuklar süt mısırı istiyor bardakta, ona yapıyorum. Hani kullanım alanı çok fazla. Yaparsanız çok rahat edersiniz. Şimdi burada birleşik olanları açıyorum teker teker.
Ve arkadaşlar ben poşetçiden böyle küçük poşetler alıyorum. Kullanımı gayet rahat oluyor. Salata yaptığım zaman bir tane çıkartıyorum. E, tam denk geliyor. Bir seferlik kullanmalık oluyor. Ya, e, almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi mısırları bunun içine koyduktan sonra, poşetin içine koyduktan sonra ağzını bağlayalım ve kenara alalım. Evet arkadaşlar, mısırlarımız hazır. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.